İnsan olabilir mi?
Mazi bir yanda ati. İnsan ikisinin arasında sıkışıp kalmış.
Bir bağı olmalı insanın. Geçmişten kopmayan bir bağı. Ama
Geçmişi büsbütün bırakmalı mı?
Geçmişini bırakırsa insan, insan olabilir mi?
Gelin dizimizin yeni bölümünde sular durulmuyor. Cihan, Metin'in şirketteki konumuna yeniden gelmesini ve hırsla hareket etmesini anlamakta zorlanacak. Yaşanan onca şey, Metin'in karakterini ve içindeki iyiliği altüst etmiş gibi görünse de, Cihan yine de abisinin yanında durmaya çalışacak. Ancak bu kez Cihan ve Sinem hayatlarının en büyük şokuyla yüzleşecek. Metin, Sinem'in ona uzak duruşundan şüphelenip onun kalbinde başka biri olduğunu düşünecek. Sinem ise yaşadığı ağır travmalarla mücadele etmek zorunda kalacak. Bu zorlu süreçte en büyük desteği ise beklenmedik şekilde Hançer'den alacak. Sıla, Cihan'ın Metin'den şüphelenmeye başlamasıyla gerilimi daha da tırmandıracak. Cihan'ın gözünün açılması için elinden geleni yapacak. Metin ise herkesin ona duyduğu eski özlemin arkasına sığınmak isteyecek. Öte yandan Derya, Cihan'ın abisinin dönüşüyle Cemile'yi sıkıştıracak. Cemile ise büyük sırrı ortaya dökecek. Hançer, Cihan'dan hamile ve artık evlenmeleri gerektiğini söyleyecek. Siz bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.